Evet arkadaşlar. Bugün size Avenii marka şişme yatağın kutu açılımını, incelemesini göstereceğim. 160 liraya aldım ben bunu internetten. Biliyorsunuz ben böyle bir dakika bunu açamıyoruz. Bir de durdurabilsek güzel olacak. İşte biliyorsunuz ben de Decathlon'dan aldığım ince mat vardı. Yani kaç defa geçen sene yattım. Geçen gün gittiğim bu Erikli'ye gittiğimde de uyuyamıyorum yani. Biraz rahata düşkün biriyim. Yattığım yer yumuşak olmayınca uyuyamıyorum. Her neyse işte zaten değiştireceğim. Alacağım bir şey diyorum. Bunu gördüm. Yanında pompa da var. En güzel yanı 160 liraya adam pompasını da veriyor işte. Evet. Paketi açtık. 100 kilo diyor. 22 santimmiş yerden yüksekliği. Ben matı koyacağım. Matın üstüne bunu koymayı düşünüyorum. Daha da rahat olur diye. Bursa, Türkiye, Bursa, Osman Gazi vesaire. N11'den aldım. 160 liraya dediğim gibi. Pompası var içinde. Şişiriyorsunuz. Pompası burada. Naylon kokuyor. Neyse ben şunu bir şişireyim. Yoksa bu video bayağı uzun olur. Şuradan hortumu direkt takıyorsunuz. Ağızları falan da var ama direkt taktığınızda böyle pompası böyle bir şey. Şuradan böyle böyle şişiyor. Evet, yatağımız şişti. Yaklaşık bir 2-3 dakika sürmüştür. Üstü böyle kumaşımsı bir yapıda var. Şurasını pek beğenmedim. Şuradan böyle fos diye hava kaçırıyor. Altı böyle.
Yani işte atıyorum yazlık yerinde filan eve de misafir geldi. Bunun çift kişiliğini alırsınız. Bu tek kişilik. İşinizi görür. Böyle yere koyun. Bir tane yastık, bir pike. Yaz aylarında iyi gider. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Avenni marka. Avenni marka şişme yatağın kutu açılmışı bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.